Kar yağsın, hamsinin kulağına kar suyu kaçsın, kent meydanında sizlerle beraber Hamsi Festivali yapacağımızın sözünü verdik. Bugün birlikteyiz, beraberiz. Kıymetli il başkanımız bugün bütün programlarını bırakarak Sultanbeyli'ni tercih etti. Sultanbeyli bereketli topraklar. Burası bizim davamızın ilk çıkış noktası, kalesi. Onun için ben tekraren il başkanımıza yeni görevinde başarılar diliyorum. Birincisini düzenlediğimiz Hamsi Festivali'ne katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyor. Her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli belediye başkanımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten toplumumuzun birlik ve beraberliğine vesile olacak çok güzel bir organizasyonda bizleri bir araya getirdi. Özellikle Sultanbeyli'nin tüm dinamikleri burada birlik ve beraberliği tesis ediyor. Çocuklarımızdan, gençlerimize, kadınlarımızdan, büyüklerimize, yaşlılarımıza kadar hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Bu soğuk havada halayla, horonla içimizi ısıtan ve inşallah gelecek nesillere de kültürümüzü aktarmakta yardımcı olan belediye başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımız sağ olsun bu festivali düzenledi. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda da gelenek haline gelir. Hem Sultanbeyli'nin birlik beraberliği hem çevre ilçelerimizin, İstanbul'un bir buluşma noktası olur.
Helal olsun Sultanbeyli.
Bu etkinlikler devamlı olsun. Biz yani gelirken sevinçten uça uça geldik. Çünkü niye? Yıllardan sonra ilk defa yapılıyor.
Belediyenin sayfasından gördüm vallahi, öyle geldim zaten.
Beğendin mi?
Tabii tabii, ben şimdi tadına bakacağım.
Böyle şeyleri zaten Sultanbeyli'ne bir katkısı olacağını düşünüyorum.
Güzel vallahi. Sultanbeyli'de böyle şeyler görmek bizim hoşumuza gidiyor.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çok güzel. Böyle aktiviteler yapmaları da çok güzel.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.